Medusa başı bütün antik kentlere neredeyse konulur. Anlamı da şudur aslında. Apollon'un aşık olduğu ölümlü kızdır Medusa. Yeryüzünde yaşayan en güzel ölümlü kızlardan birisidir. Apollon ona çok aşık olduğu için abisini kıskanan iki kız kardeş Artemis Medusa'yı lanetler. Ve Medusa'ya bakan herkesi taş olur. Medusa'nın gözüne bakan herkes taş kesilir ve Medusa'ya yılan başlı taçlar verir. Yani onu lanetler. Medusa çok çok iyi bir kız olduğu için de şans getireceğine inanıldığı için konulduğu antik kentlere Anadolu topraklarındaki neredeyse bütün, bütün antik kentlerde Medusa başı kullanılmıştır. Özellikle iki tane çok güzel örneği vardır ki İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı'nda sütunların altına kaide olarak konulmuştur. Türkiye'deki en güzel Medusa başlarıdır onlar. Bakalım bu medyumluk işi nasıl dönüyormuş burada? Büyük medyumlar öyle herkese hizmet vermiyorlar. Çok büyük krallara, kralların çocuklarına büyük büyük nasihatler vermek için vardır aslında. Krallar haftalar öncesinden, aylar öncesinden haber gönderiyorlar. Biz oraya geleceğiz diye ve buradaki o kutsal kişi hazırlıklarına başlıyor. Kral geliyor içeriye. Kral olması hiç önemli değil. Burada çünkü herkese eşit davranılıyor. Kral geliyor, saatlerce bekletiliyor, günlerce bazen bekletiliyor. Bu arada Didim kentine birçok yardımda bulunuyor. Hazinesinin neredeyse yarısını buraya bağışlamak zorunda bırakılıyor. Tek bir cümle duyabilmek için. Ve buraya çıkıyor. Burada kapkaranlık kocaman bir salon. Salonun içinden karanlık bir odadan yine kapı açılıyor yavaşça günlerden, o günlerce süren beklemeden sonra kapı açılıyor. Kutsal kişi çıkıyor. Sadece tek bir cümle söyleyip içeriye giriyor. Bütün bu olup bitenler sadece tek bir cümle için. Ama o tek bir cümle dün hani Efes kentinin kuruluşunu anlatmıştık ya size, Delphi'deki Apollon Tapınağı'nda Efes'i kuran krala şu cümle söylenmişti. Domuz ve balığın buluştuğu yerde sahilde kendi kentini kuracaksın diye ki gerçekten bu gerçekleşmiş. Tek bir cümle bile olsa onlar için çok önemli cümleler bunlar. Ve dediğimiz gibi o cümleyi duyabilmek için de bazen hazinesinin yarısını buraya bağışlamak zorunda kalan krallar var tarihte.
Shake your booty on the floor, baby.
Efendim 31.600 görünüyor Bodrum'un nüfusu. Şu anda tam olarak Bodrum'a girmiş bulunuyoruz. 31.600 demesine bakmayın tabelanın. Yaz aylarında biliyorsunuz milyona yakın kalabalık oluyor burası.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim.
Ama tabii ki nüfusa kayıtlı olan insanların sayısı 31.600'müş. Şimdi şu tepenin tam açtığımız anda çok güzel bir manzara bekliyor olacak bize.
Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim.
Bodrum manzarası.
Senin olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim. Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bir yere vize verecek kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok. Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık. Senle ben en yoktan zamandık.
Shake your booty on the floor, baby.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim. Senin olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim. Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bir yere vize verecek kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık.
Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Gayet çok güzel yerinde.
Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Gelmeyenler kaçırdı. Abi çatlatmak sana kalmış.
Senle ben hep tam zamandık.
Everybody dance.
Ne? Tekne boya ulaştığında gelecek. Ben de çalacağım. Ben de. Yemekten sonra Devrim arada beni çekti ha. Meydan dar diyenler neredesiniz? Hani? Meydan dar oynayamıyorum diyenler. Ben anam fasulyeymiş hem de. Çanakkale'ye bundan gittik geldik. Kafam şişti bu müzikten. Ben bu geziden sonra bu grubu pes ediyorum. Hiçbirinde iş yok ya vallahi.
Shake your booty on the floor, baby. Shake your booty on the floor, baby.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim. Senin olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim. Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bir yere vize verecek kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok. Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde
Tabii ki Türk Edebiyatı'na da önemli katkıları bulunan
Fatma.
Size bir soru.
Halikarnas Balıkçısı.
Kim Halikarnas?
İkisini de anmadan olmaz.
Bu sonradan mı yapıldı var mı önceden kalma mı?
Hayır, sonradan yapıldı. Tarihi eser değil.
Tarihi yazmış, tarihi yapmış.
Anlaşıldı.
Keşkelerin olmadığı bir yerde yaşamak isterdim. Yalanların aktığı bir yerde susamak isterdim. Senin olmadığın ülkelerde yaşlanmak isterdim. Zamanının olmadığı bir günde buluşmak isterdim. Bana bu yere vize verecek kişi çok, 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 çok. Seni bana hep rezil edecek kişi çok, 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 çok.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık.
Shake your booty on the floor, baby.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değildi, biz tam yalandık. Senle ben hep tam zamandık.
Everybody dance. Shake your booty on the floor, baby. Everybody dance.
O nedir? Bir yıldızın bile ne kadar farklı olduğunu gördün değil mi?
Süper otel ya. Çok güzel.
Duymadım Zeynep Hanım.
Otel çok güzel. Süper.
Teşekkür ederim. Sayın Nebahat Hanım, otel hakkındaki duygularınızı öğrenebilir miyim?
Manzarayı seyrediyorum. Çok güzel.
Çok güzel. Peki. Sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Çok süper, çok eğlenceliydi.
Booty on the floor, baby. Shake your booty on the floor, baby.